Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu 11. seviye yükselttim. 11. seviye zaten bir önceki bölümde göstermiştim size. Şu 3. seviye arkadaşlar. Hala klanda tek ben varım. Şöyle bir geçelim. Şöyle bir gelelim. Bakalım bu değil. Arkadaşlar bir yıldız bile kazansam şeyi dolduracağım. Ben arkadaşlar klan kalesindeki ganimeti doldurmak istiyorum. Onun için zaten kaç bölümden beri toplamıyorum gördünüz. Yani. Şöyle geçelim, burada da bu sadece bir ganimet korumak için bir köy. Bence bunda da başarılı. Arkadaşlar bakın ben de bu arada şunu fark ettim. Köyde bir yıldız alırım ben. Neyse. Şöyle gelelim arkadaşlar. Şuna şöylemesine bir geniş eksende dağıtalım. Ulan o taş kutusu bizde olsa var ya. Hemen şunları şuradan gönderelim. Şöyle. Aynen bir yıldız aldık arkadaşlar. Köy bizde ya. Ben arkadaşlar bilerek şey yaptım. Yani pek fazla zorlamasın hem de şey yapıyor dedim. İsmidir. Yani hem eğlence amaçlı olsun hem de klan kalesini fullemeye çalışıyorum ikisi bakımından. İyi, çok süper. Hepimiz artık artı olarak 15 kupa aldık. Wow. Arkadaşlar yani benim şeyimdeyseniz, benim iksirimdeyseniz, benim kupamdaysanız, ya benim seviyemdeyseniz kısacası arkadaşlar şöyle diyeyim. Eğer benim seviyemdesiniz arkadaşlar o kupa fazla bile. Çünkü arkadaşlar çok zorlandık arkadaşlar. Öyle köyler artık bana en fazla bir 10 çıkıyor. 15 çıktı arkadaşlar. Süper bir şey. Neyse. Neyse. Şimdi şunu al. Yok o değil bu. Şunu şöyle al. Şunu da şöyle.
Şuradan kes. Yine tamam 210. Arkadaşlar ben bunların hepsini şey yapacağım. Nasıl desem. Daha doğrusu şey yapmaya uğraşıyorum. Hepsini 5. seviyeyi yapacağım. Ondan sonra arkadaşlar hepsini şu 6. seviye yükseltmeye çalışacağım. İşte yani böyle. Durum böyle. Geçelim. Tamam arkadaşlar, ben yine yapacaklarımı söylüyorum. Hepsi 10 şu iksir toplayıcılarla altın madenlerin hepsini 11. seviye yapacağım. Ondan sonra şunların hepsini 7. seviye yapacağım. 6. seviye yapacağım. Yok 7. Yani 8. seviye yapacağım. Şuna bakayım, bir seviyede arttırabiliyormuşum. İşte bunların hepsini 11 yapacağım. Evet, 11'e yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Hatta isterseniz şuna basıp göstereyim, aynen 11'e yükseltebiliyoruz. İşte ondan sonra toplarımı 8. seviye, okçu kulelerimi 8. seviye, bunların her birini bunu işte 6. seviyeye yükselteceğim. Ondan sonra arkadaşlar şunu bir seviye daha bunu da yükseltebiliyor muyum? Bakayım. Aynen. Bu zaten full seviye. Bu da full seviye. Şu top da full seviye. Arkadaşlar bütün topları ben şey yapacağım. Yani 4. seviyeye yükselteceğim. Bütün havanları 6. seviyeye. Bunların hepsini 6. seviyeye, galiba bunu 4'e yükselteceğim hepsini. Ondan sonra arkadaşlar zaten köy olacağız. Ve yani bir seviye çıkacağız. Yani bir seviyedeki şeye çıkacağım demek istedim. Evet. Köy binasına çıkacağım. Şunu da basalım ya. Hemen basalım. Onları ben fullemem lazım. Onları basalım arkadaşlar. Ondan sonra iksir toplayıp 500 bin bir seviye yükselteceğim. Çünkü arkadaşlar yani benim bildiğiniz üzere benim bunlara ihtiyacım var. Neyse. Ya çok kalmadı artık. Şöyle bir gel. Şerbet şeydi galiba. Şerbetli bir şey de. Şerbet, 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 şerbet. Yokmuş, şerbet diye bir şey yokmuş. Altın, Şerbet kuleleri doğru var en sondaydı o. Şerbet kuleleri en sondaydı, 800 bin veriyor aslında. Neyse arkadaşlar, ben bu bölümü burada bitireyim. Bundan sadece bir savaş yapıp yapacaklarımı anlatayım size. Yani Clash of Clans böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben yani 20 tane elması biriktireceğim. O bölüm arkadaşlar ben neydi? Sadece videoya ara vererek devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar yani bunu ben her savaş yaptıktan sonra 15 dakika, 15-20 dakika sonra beklersem bu videoyu ben arkadaşlar bir saatte beklerim. Onun için yani arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Yani başka oyunlarda, başka videolarda, o 509 vermiş yani. Başka oyunlarda, başka videolarda hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.